Oğuz Özvardar'da bir vefa örneği göstererek Turan Yalçın'ın çok güzel bir şarkısını seslendiriyor şimdi.
Şöyle bir ufak anısı var onun. Biz yanlış hatırlamıyorsam bin dokuz yüz doksan bir yılı olabilir bu bestenin bestelendiği tarih.
Tabii ki.
Hocamız eşinin vefatı üzerine yazmış bu sözleri ve besteyi de e, bir takvim sayfasının arkasına yazmıştı.
Evet. Hı hı.
E, kağıt bulamayınca.
Evet.
Onu da belirtelim. Sözleri zaten okuyunca eşine yazdığı anlaşılıyor.
Evet. Bin yıl oldu belki de seni görmeyeli, özleyeli. Bırakıp gittiğin akşam deli ettin, ettin deli. Çağlayanlar gibi çağlar gözüm seli, gözüm seli. Günler, aylar, yıllar değil, bin yıl oldu sen gideli. Kanun taksimini Erol Gönüldaş'tan dinliyoruz.
Bin yıl oldu belki de seni görmeyeli, özleyeli. Bin yıl oldu belki de seni görmeyeli, özleyeli. Bırakıp Gittin o akşam, deli ettin ettin deli. Bırakıp gittin o akşam, deli ettin ettin deli. Çağlayanlar gibi çağlar gözüm seni, gözüm seni. Çağlayanlar gibi çağlar gözüm seni, gözüm seni. Günler, aylar, yıllar değil, bin yıl oldu sen gideli. Günler, aylar, yıllar değil, bin yıl oldu sen gideli.
Çok teşekkürler sevgili Oğuz Özvardar. Böylelikle e, vefa borcunu da bu şekilde ödemiş oldun hocana, değil mi?